Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle silindirle ilgili soru çözümü yapacağım. İlk sorumla başlıyorum arkadaşlar. Yüksekliği altı, taban alanları toplamı otuz iki pi'ymiş. Hemen arkadaşlar silindirim. Şöyle küçük bir şekilde çizeyim. Yanal alan dediğim arkadaşlar prizma olduğu için taban çevresi çarpı yükseklik diyerek bulacağız. Peki taban alanım arkadaşlar bir daire, o zaman iki tane daire olduğu için iki pi r kare otuz iki pi eşitmiş. Buradan arkadaşlar pi'ler gitsin. R dediğim buradan dört oldu. Yarıçapımı buldum, yüksekliğimi buldum. O zaman taban çevresi çarpı yükseklik diyerekten de yanal alanı bulacağız. Taban çevrem iki pi çarpı dört. Yüksekliğim de altı. Buradan cevabım kırk sekiz pi olacak. İkinci soruma bakıyorum. Hacmi yirmi yedi pi olan silindir de H eşittir R'ymiş arkadaşlar. O zaman silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanım pi r kare çarpı H. R çarpı R birbirine, R ile H birbirine eşit olduğu için arkadaşlar R'yi buradan üç buldum. Benden zaten R istediği için cevabımızı bulmuş olduk. Üçüncü soruma baktığımız zaman büyük bir silindirim var. Bu silindirin içerisinde de küçük bir silindir çıkartmışım. Benden kalan cismin hacmini istiyor arkadaşlar. O zaman pi çarpı taban alanım altının karesi, yüksekliğim sekiz. Büyük silindirin hacmini yazdım. Küçük silindirin hacmini yazıyorum şimdi. Taban alanım çarpı yükseklik. Buradan arkadaşlar otuz altı dört otuz iki pi çarpı sekizden iki yüz elli altı pi'yi bulmuş oluruz. Dördüncü sorumda döndürme soruları arkadaşlar. Döndürme sorularında, e, hangi kenar etrafında döndürüyorsak ona göre yorum yapmaya çalışacağız. İlk önce bunu söyleyeyim. İkinci ise arkadaşlar bu döndürdüğümüz zaman aklımıza gelen şey taradığı kısım olacak. Mesela bir A V M'de arkadaşlar kapımın A V M kapısını ne yapıyor? Sırayla dönüyor değil mi daireler? O oluşturduğumuz kısım işte aslında bizim için bir silindir oluşacak. Ok yönünde döndürüyorum. Döndürdüğüm kısım arkadaşlar taradığım kısmı için bakıyorum. Aldım, döndürüyorum. O zaman yarıçapı üç olan, yüksekliği altı olan arkadaşlar bir silindirim oluşacak. Taradığım kısım bu şekilde. Hacmini yazıyorum. Taban alanı çarpı yükseklik.
Beşinci soruma geldiğimiz zaman arkadaşlar, içi boş olan bir silindir kabı, içi suyla dolu kabı kaç kere doldurabilirim sorusu. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? İlk önce buranın hacmini bulmam lazım. Aldığı hazneyi bulmaya çalışıyorum. Kaç kere doldurur dediği için arkadaşlar o zaman bunu ne yapacağım? Pi çarpı ikinin karesi çarpı altı ile bölmüş olacağız. Burada pi'ler gitti zaten. altı ile on ikiyi sadeleştireyim. Bu da ikiyi götürsün. iki ile de şurayı sadeleştirirsem sekiz kere doldurduğumuz zaman tamamı dolmuş olacak. Altıncı sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar silindirim eğilmiş arkadaşlar. O zaman buradaki yüksekliğim sekiz ise burası sekiz. Artık şu şekilde düşüneceğim. Yere olan uzaklığı nasıl? sekiz ile altıyı topladım on dört. Orta taban o zaman arkadaşlar kaç olacak? yedi. Yedinci sorum kesik silindirin hacmini istiyor arkadaşlar. O zaman yapmam gereken şey kesik silindirin olduğu yerden doğrusal bir şekilde çizmek. Burası on, burası üç dedim. Şurası iki idi. İki tane hacmim var arkadaşlar. Bir V bir dediğim, bir de V iki dediğim kısım. V ikiyi hemen söyleyebilirim. Yarıçapı iki, yüksekliği on olan silindirin hacmi. Buradan kırk pi geldi. Şimdi arkadaşlar dikkat edersen V bir kısmında iki tane V birim olacak. Çünkü burası dikdörtgenimin yarısı. Yarısı olduğu için iki eşit parçaya bölünecek. V bir, V bir dedik. iki V bir için yazıyorum. Yarıçapım yine iki, yüksekliğim üç. on iki pi'ye eşit oldu. Bir tane V bir dediğim altı pi. Benden toplam hacmi istiyor. Yani V bir artı V iki istediği için kırk altı pi cevabımız olur. Sekizinci soruda ise arkadaşlar bu sefer açıyla geliyor. Açıyla geldiği zaman arkadaşlar hemen eğildiği kısımdan doğrusal bir şekilde çiziyorum. Burası dört birim, burası altı birim oldu. Şimdi arkadaşlar açıyı yerleştireceğim. Açıyı da kırmızı kalemle göstereyim size. Bakın burada bir Z kuralım var. O zaman içerideki açım otuz. Yani üçgenim otuz altmış doksan üçgeni oldu. altmışın karşısında altı varsa otuzun karşısında kaçtır diyerek düşünerekten kenarlarımı yazıyorum. iki kök üç ise çapım, yarıçapım arkadaşlar kök üç. Benden dökülen suyun hacmini istiyor. Yani V bir dediğim kısmını istiyor arkadaşlar. Ben iki V biri bulabilirim. Yarıya böldüğüm zaman bir tane V biri bulmuş olurum.
Yarıçapım kök üçtü. Yüksekliğim ise arkadaşlar altıya eşit. V bir dediğim o zaman buradan dokuz pi olur. dokuz pi'lik bir suyumuz dökülmüş yani. Dokuzuncu soruda arkadaşlar karedik prizmayı içine alabilecek en büyük hacimli silindir. En büyük hacimli olması için arkadaşlar kesinlikle karenin köşelerine teğet bir şekilde geçecek, bu bir. Bir de yüksekliğim aynı olacak. Şu şekilde bir silindirim. O zaman arkadaşlar karenin köşegeni benim silindirimin tabanın çapına eşit olacak. dört kök iki çapım, yarıçap uzunluğum iki kök iki. Yüzey alanını istiyorum. İki tane taban alanım var. Bir de yanal alanım var. Yanal alan dediğimde taban çevresi çarpı yükseklikti. Buradan da arkadaşlar on altı pi artı kırk kök iki pi cevabımız olur. Gelelim onuncu soruya. D E uzunluğum olmuş, E B uzunluğum verilmiş. Buna göre A B uzunluğum kaçtır deniliyor. Şimdi arkadaşlar A ile E'yi birleştirirsem D A E üçgenim arkadaşlar iki, e, dik üçgenim olacak. altı, sekiz, on üçgenim. Sonra A B için bakacağım arkadaşlar. A B dediğim bir çap. Çapı gören çevre açım doksan derece olduğu için maviyle gösterdiğim üçgen için bakıyoruz. Çapı gören çevre açım doksan derece. E B uzunluğum zaten üçtü arkadaşlar. altının karesi üçün karesinden A B uzunluğu üç kök beş olur. Şimdi on birinci sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar bir karınca sorusu, yani yine en kısa sorusu. O zaman arkadaşlar şurada soruyu bir okuyalım. Taban çevresi on altı pi'ymiş. O zaman bakın şimdi dikkat ederseniz taban çevrem on altı pi dedim. Burada ise nereye gidiyorum? Arka yüzeye gidiyorum. Her biri dört pi, dört pi olacak şekilde götürüyoruz. sekiz pi önde, sekiz pi arkada. Şimdi bu tarz sorularda yapmamız gereken şey arkadaşlar kesinlikle açmak. Ben silindiri açtığım zaman on altı pi dediğim burada. Taban çevrem arkadaşlar normalde kaça eşit? on altı pi'ye eşit. Burası da on altı pi. Ve benden istenen kısım A'nın E'ye gittiği kısım. Arka kısmına gittiği için sekiz pi artı dört pi diyeceğim.
Yani on iki pi'lik bir kısmı alıyor arkadaşlar. A ile E arasındaki en kısa mesafe on iki, on altı, yirminin pi katı, yani yirmi pi. Demek ki arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor bu tarz sorularda? Silindirse açmamız gerekecek arkadaşlar. A'dan gittiği yere bakıyorum. Burada soruda arkadaşlar E noktası tabanın arkasında. O yüzden sekiz pi artı dört pi eklemem lazım. Onu ekledim. Buradan da soruyu çözmüş oldum. on ikinci soruda altıgen prizmadan arkadaşlar silindir çıkartıyorum. Buna göre silindirin hacmi nedir deniyor. Altıgenin o zaman arkadaşlar alanını yazmam lazım ilk önce. Taban alanım altı çarpı beşin karesi kök üç bölü dört. Düzgün altıgenin alanını yazdım. Yüksekliğim ise altı. Buradan dokuz çarpı yirmi beş kök üç bölü, pardon dokuz çarpı yirmi beş. O da arkadaşlar hemen şurada çarpalım. iki yüz yirmi beş kök üç. İlk önce ne yaptım? Büyük cismin yani altıgen prizmanın arkadaşlar hacmini yazdım. Şimdi silindirin hacmini yazıyorum. Tabanı yarıçapım dört, pi çarpı dördün karesi, yüksekliğim ise altı. doksan altı pi. Kalan cisim istediği için arkadaşlar V kalan diyelim. iki yüz yirmi beş kök üç eksi doksan altı pi. Cevabım buna eşit olacak. Şimdi gelelim son sorumuza. on üçüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar taban yarıçapım üç bölü pi'ymiş ve kaç tur atıyormuş? dört tam tur atıyor. Buna göre A'dan D'ye en kısa mesafesi nedir? Arkadaşlar hemen bu tarz sorularda açıyoruz. dört tam tur atıyorum. Yüksekliğim zaten yedi eşit. Taban çevrem arkadaşlar iki pi çarpı üç bölü pi'den altıya eşit. Taban çevrem altı. Kaç tur attım? dört. O zaman arkadaşlar dikdörtgenimi dört eşit parçaya bölüyorum. Her bir kısa kenarım altıya eşit. Sizden istenilen A ile D arasındaki mesafe. O da yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeninden çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, silindirle ilgili sorularımız bu şekildeydi. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.